Beşiktaş'ın Cezayirli yıldızı Ghezzal için cazip bir teklifin olduğu ortaya çıktı. Körfez ülkelerinin zengin takımlarından biri Beşiktaş'ın kapısını çalarak Ghezzal için çok ciddi bir bonservis bedeli ödemeye hazır olduğunu iletti. Bu kulüp Beşiktaş yönetiminden Ghezzal'la görüşmelerde bulunabilmek için izin istedi. Eğer Cezayirli oyuncuyu ikna etmeyi başarırlarsa Beşiktaş en az 5 milyon, hatta 7,5 milyon euro civarında bir bonservis bedeli kazanacak. Son kararı Ghezzal ve yönetim birlikte verecek.
Beşiktaş'ta acil stoper aranıyor. Beşiktaş'ta gözler defansa çevrilirken görünen o ki gelecek sezon stoper hattı tamamen değişecek. İstifa eden Sergen Yalçın'ın istemediği Montero'ya Önder Karaveli de ısınamadı. Beşiktaş'ın hocası İspanyol stoperi kadroda düşünmüyor. Öyle ki herhangi bir sakatlığı olmamasına rağmen Montero'yu yedek bekletip Necip Uysal'ı stoper olarak sahaya sürüyor. Karaveli'nin İspanyol stoper için olumlu bir raporu yok. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Domagoj Vida ile bugüne kadar uzatma konusunda bir ilerleme kaydedilmedi. Wellington'un da önümüzdeki sezon olup olmayacağı sezon sonuna kadar göstereceği performansa bağlı. Montero, Vida ve Wellington'un durumuna göre Beşiktaş en az stoper transferi birden yapmak zorunda kalabilir. Yönetim teknik heyetin raporuna göre bu bölge için girişimlerini hızlandıracak.